Şöyle abi sen de geç.
Oraya gitmiyorum şimdi, dur.
Yaşıyor yani bu tarz sıkıntılar yaşıyor. Görüyoruz yani.
Pandemi süreci sonrasında insanların tatil anlayışı değişti. Otellerden ziyade kendilerine müstakil alanı ve izole ortam sağlayan villa, bungalov tarzı evlere yönelmeye başladılar. Sapanca'da doğasıyla, İstanbul'a yakınlığı, konumu itibariyle bu işe çok uygun bir iklimde olması sebebiyle birçok proje geliştirilip bungalov evlerden oluşan tesislerle dolmaya başladı. Tabii maalesef tamamen ticari düşünceyle yapılan yanlış yatırımlar da gözümüze çarpmaya başladı. Adım başı bungalov evi görmeniz mümkün. Bunların içerisinde bazı tesislerde evlerin arasındaki yakın mesafeler, yapım aşamasında yapılan yanlışlar, yetişkin ağaçların kesilmesi, dolayısıyla zamanla da bir arz talep dengesinin de bozulmasıyla oluşan trafik problemleri, elektrik su yetersizliği gibi sorunlarla karşılaşmaya başladık. Kamu yatırımları da hızlandı bu arada. İyileştirmeler yapılıyor. Fakat bu konuda biz insanları bilinçlendirelim istiyoruz. Özellikle burada bir yatırım yapmayı planlayan insan bölgeye ilk geldiğinde, bir arazi temin ettiğinde tamamen arazinin üstündeki bütün bitkileri, ağaçları kesmekle başlıyor. Ama bu çok büyük bir yanlış ve insanlar Sapanca'ya doğası için, bu gördüğümüz yeşil için, göl için, dereler için geliyorlar. Bunları da korumak bizim birinci önceliğimiz olmalı. O yüzden burada yatırım yapacak insanları özellikle bu konuda uyarıyoruz ve mevcut işletmelere de sürekli ağaç ekilmesini, yeşillik alanların daha fazla bırakılmasını tavsiye ediyoruz. İnsanlardan, yatırımcılardan ricamız gelip bölgeyi araştırıp bu işi yapan kişilerle görüşebilirler. Bu işin profesyonellerinden bilgi alabilirler. Ona binaen bir yatırım yapılırsa daha iyi olur. Bir de planlı bölgelere yoğunlaşmaları gerekiyor. Özellikle hem misafirlerin hem işte itfaiyenin, ambulansın rahat ulaşabileceği konumlarda bu tarz işletmelerin yapılması daha sağlıklı olacaktır. Çok bilinçsiz bir yapılaşma oluyor. Çünkü insanlar yeteri kadar araştırma yapmadan bu sektöre girmeye çalışıyorlar, giriyorlar. Daha sonrasında birçoğunu görüyoruz, hüsranla bitiyor.
Çünkü bir iş planlı bir şekilde yapılmalı, projeli bir şekilde yapılmalı ve kesinlikle işi bilen ehillerden bilgi alınarak yapılmalı. Nitekim sonuca baktığımızda da genelde yüksek %95 üzerinde bir misafir memnuniyetimiz var. Biz bu memnuniyeti koruyamazsak bugün Ege'nin, Akdeniz'in yaşadığı doluluk oranındaki sıkıntıları aynen biz de o şekilde yaşamaya başlarız. O yüzden bu konuda biraz dikkatli ve duyarlı olmak gerekiyor. Yani eğer gerekli önlemleri almazsak doğanın ticarethaneye dönüştüğü bir noktaya gidiyoruz. Bu konuda yapılması gerekenler doğaya uyumlu, ekolojik, altyapı konusunda doğaya zarar vermeyecek yapılaşmalara gidilmeli, altyapılar oluşturulmalı. Ama her zaman şunu insanlar aklından unutmasın. İnsanlar Sapanca'ya geliyorsa doğası, yeşili, gölü için geliyor. Bunları koruyucu oluşacak altyapıda evler yapılmalı. İlçemiz genelinde 1200 tane villa ve bungalov işletmesi bulunuyor. Bunların 800 tanesi bungalov işletmesi. 29 mahalleye yayılmış durumdalar.